ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden atmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Hiç kuşkusuz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Öyleyse sen boş kaldığında yeni bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.